Burak biz seni, bak görün ki kanka değiliz. Burak biz seni <laughs> reklam filmlerinde görmüşüz ilk. Ama ben tabii bunu daha sonra geri dönüp baktım. Seninle ilgili bir şey öğrenmek istediğimde.
Hı hı.
O ilk reklam filmleri dönemini hatırlıyorsundur.
Tabii ki de. Çünkü benim oyunculuğa ilk girmeye çalışıp mücadele ettiğim dönem aslında. Ya tabii ki de herkes ister. Bir diziyle gireyim ve böyle wow patlasın ve ben müthiş yerlere geleyim ve bunun hayalini de kuruyor insan.
Hı hı.
Ama tabii ki de her şeyin bir süreç olduğunu, zaman aldığını o dönemde hissediyorsun. Ve ben de reklamlara da başladım. Asla kötü de hissetmiyorum.
Hı hı.
Çünkü onun tecrübesi bambaşka ve bu diziye hiç dizi yapmamış bir insanı düşünsenize. Yani direkt kamera karşısına konuluyor, buradan ışık geliyor, oradan bir şey geliyor, ses takılıyor falan filan. Çok kaos.
İnanılmaz kaos.
Onlar bana öyle bir deneyim katmıştı o dönemde. Ve çok da mutluydum, çok da heyecanlanmıştım ve benim için böyle şey diye hani, Hollywood'da bir iş aldım şeyiydi.
Sığdıramıyorsun değil mi kendini şuraya? Kocaman. <laughs> Hep o reklam açılsın istiyorsun değil mi?
Evet böyle.
Berkay, bak şu anda da Berkay oldu gördün mü?
Evet.
Benim çok ilginç bir program bekliyor. Finalde Akgül'le bitireceğiz programı. <laughs> İyi bir satıcı mısındır mesela? Hani ilk reklamla başlamışsın. Bir şeyleri pazarlama konusunda usta olduğunu söylese.
Yani ticaret değil, belki bir malzeme satmak olmasa da istemeden, bilmiyorum bu nasıl bir şey olur, nasıl ifade edilebilir ama kendimi belki de göstermek ve bir şeyi, bana bir görev veriliyorsa mesela reklam, örnek verdik, sucuk yiyorum.
Hı hı.
O sucuğu ben satarım.
Sucuk. Sen hep sucuk yiyorsun, evet onu anladım. Sucuk yedin, su vereyim al.
Evet, teşekkür ederim. O sucuğu ben satarım oynarken. Ama şimdi ben böyle yan yana otururken sonra bir sucuk yedim.
Ben hemen alırım yani.
<laughs> Yemek olunca öyle olur. Ama onu mesela çok iyi değilimdir. Ama oynarken çok değişiyor olay. Onu çok güzel yaparım. Ama birebir de böyle bir şey övmek ve onu satmak konusunda yani bilmiyorum.
Hmm.
Onu onlara sormak lazım.
O arkadaşlarına sormamız, onları sonra soracağız sen gittikten sonra ayrı bir bölüm çekeceğim onlarla. Mesela ikinci bir el eşyayı diyelim ki herhangi bir şey. Üzerindeki pantolon sıfır hiç giymedim abi diye satabilir misin?
Bu arada bu çok sıfır, asla marka olmayan bir pantolon. Bunu bir pazardan, ne derler buna, antika adamı dedi ki bu çok eskiden 80'lerde giyilen bir pantolon dedi.
Hı hı. Ha vintage dediğimiz. Evet. Yırtılmaz değil mi? Bir şey olmaz.
Yok yok, inşallah.
Ha. Yani.
Ona bakacağız. Giyilen bir pantolon dedi ki bunun işte benzerini Hollywood'da eskiden şu giydi, bilmem ne giydi dedi böyle.
<laughs> Abi iyi pazarlamış.
Ben dedim ki abi direkt alayım onu o zaman ve aldım giydim.
Hı hı.
Mesela şu an bu yaptığım şey, bu asla öyle bir pantolon değil. Bayağı marka bir pantolon.
Güzel. Bize pazarladı. Demek ki inanmıyoruz Burak Berkay'a asla.
<laughs>
Yani adam bunu bile bana ben o da. <laughs>
Ya gibi hani sallayabilirim şu anda ama
İyisin iyisin. Dizini de satabilir misin mesela? Yani bir dizide oynuyorum abi acayip hani.
onu en yakın arkadaşlarıma eğer işe güveniyorsam ve gönlüme yatmışsa satmak değil, izleyeceğiniz şeye çok inanın.
Hı hı. Hı hı.
Güzel bir şey derim.
Ama dışarıda kimseye asla böyle şey yapmam.
Ama zaten
Hani öveyim de ben böyle bir iş yaptım. Ulan var ya çok şaşıracaksınız <laughs> demem. Çünkü hani bu beklentiyi yükseltiyor, alçaltıyor. Ben hani izlesinler şaşırsınlar kısmındayım daha çok.
mesela bir mekanda oturuyorsun, seni tanıyorlar ama nereden tanıdığını bulamıyor. Ama aslında biliyor.
Evet.
Onu anlıyor musun? Algılıyor musun o sırada?
Tabii ki de insanların bakışından anlıyorsun onu artık. Yani tabii ben de evet hani şey çünkü şey bir bakış oluyor.
Ha, beni nereden tanıdığını çıkaramadı.
Hani şey nesi tanıyorsun. Çünkü ben de yaptım bunu.
Evet.
Bu çok içten gelen bir şey.
Hı hı.
Yani hepimiz yapmışızdır. Hani ben de bazen tabii ki de hani yolda Haluk Bilginer'i bir görsen tanırsın yani. Haluk Bilginer sonuçta değil mi?
<laughs> Evet.
O imkanı yok. Ama hani bazen bir oyuncu gözünü ısırır.
Hı hı.
Mesela Hollywood'da kişiler çok değişiyorlar ya. Ben böyle paparazzi fotoğraflarını görüyorum, böyle şaşırıyorum.
Hemen.
Ben olsam tanımazdım diyorum. Ama o bakıştan anlıyorsun.
Los Angeles'ta yürüyorum ve Tom Cruise'u tanımıyorum. Tanıma çünkü adam yürümüyordur orada büyük ihtimal. Yani bu tahminim yani büyük bir ihtimalle.
Yürümüyordur büyük ihtimalle. Evet. O da.
Yani.
Belki Keanu Reeves'i böyle metroda görürsünüz yalnız başına falan.
Keanu Reeves o da oturuyor falan abi.
O da böyle şöyle oturuyordur böyle.
<laughs> Bak Keanu Reeves taklidi yaptı şu anda.
Evet.
Ayşegül alın bunu buradan. Yani. <laughs>